Evet arkadaşlar, C M on yedi Beşiktaş Kariyeri Part üç videomuzla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi sırada Alanyaspor mücadelesi var. Galatasaray yenilmiş. Biz bu maçı kazanırsak puan farkını açacağız. üç puana çıkaracağız aradaki puan farkını ve mücadeleye geçelim. Alanyaspor deplasmanındayız ve mücadele başlıyor. Korner kullanışı ve gol geliyor. Wagner Love topu kendi alanına atıyor. Eski Beşiktaşlı ve bir sıfır öne geçiyoruz deplasmanda. Candeias vurdu dışarı Alanyaspor'da. Evet, şöyle sıralamaya bakalım. Fenerbahçe onuncu sıradaymış. Korner geldi. Tehlikeli mi? Cenk Tosun. iki sıfır. iki golü de kornerden, duran toptan buluyoruz. Trabzonspor beşinci. Galatasaray şu an üçüncü sırada yer alıyor. Fenerbahçe onuncu sırada kötü bir başlangıç yapmış. Evet, Talisca uzaklardan dışarı. Evet, etkili bir şut kaleci. Şampiyonlar Ligi'nde ise ikinci sıradayız grupta. Hedefimiz ilk ikide gruplardan çıkmak. Evet, şimdi Cenk Tosun. Etkili bir orta, Zlamal. Gole izin vermiyor. iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Kande, şimdi Alanyaspor etkili geldi. Out. Alanyaspor yine yükleniyor. Kafa vuruşu dışarı. Candeias. Candeias. Kafa Wagner Love. Candeias'ın asistinde Wagner Love'un golüyle Alanyaspor farkı indirdi ve ilk yarı böyle sonuçlanıyor iki birlik skorla. Ve şimdi ikinci yarıya hamlelerimizi yaptık ve farkı açmak için oynayacağız. Samba geldi araya. Evet, etkili gidiyoruz dışarı. Evet, şimdi vuruş Zlamal. Quaresma, Talisca, Talisca yaptı ortayı. Tolga Arslan topu ağlara yolladı ama offside'dan iptal oldu. Etkili bir şut Zlamal. Evet, şimdi Alanyaspor geliyor. Candeias. Dikkatli olalım. Offside. Aissati'nin golü offside'dan iptal oluyor. Korner. Kartal uzaklaştırdı Alanyaspor'da.
Ba. Şimdi Aysati Wagner Love, dikkatli olalım. Savunmada Marcelo uzaklaştırıyor. Candeias. Faulle durdurduk. Şimdi etkili geliyoruz. Faulle onlar durdurdu bu sefer bizi. Candeias. Vuruş. Tolga harikasın. Vuruş dışarı gidiyor ve mücadeleyi deplasmanda iki bir kazanıyoruz ve liderliği koruyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi Zenit deplasmanı. Grubumuzun bir puanla sonuncu sıradaki takımı Zenit deplasmanına gidiyoruz. Önemli bir maç. üç puan almalıyız. Cenk Tosun Talisca kötü vurdu dışarı. Evet. Şimdi etkili geldiler. Evet, Zenit etkili geliyor. Yüklenişler devam ediyor. Savunmamız uzaklaştırdı. Oğuzhan. Caner. Savunmada büyük hata. Abubakar bitiremedi. Şimdi etkili geliyoruz. Abubakar Lloydkin'de kaldı. Atiba. Offside. Kerim Frei offside'e yakalandı. Cenk Tosun. Şut dışarı. Cenk Tosun offside'e yakalandı. Çok offside'e yakalandık. Talisca, Lloydkin ortası. Kafa vuruşu. Kaleci Lloydkin'de kaldı. Alacağımız her puan çok değerli. Direkten döndü Zenit'in şutu. Lloydkin gole izin vermiyor. Etkili çıkmalıyız Cenk Tosun. Yine bir offside Abubakar. Lloydkin gole izin vermiyor. Zenit geliyor. Savunmada Marcelo izin vermedi. Şimdi savunmada hata çıkarken büyük bir hata dışarı. Tolga Zengin uzaklaştırdı ve ilk yarı sıfır sıfırlık sonuçta sonuçlanıyor. Ee, Tolga Arslan Quaresma hamlesi. Ve ikinci yarıya bu hamlelerle başladık. Zenit ikinci yarıya golle başlıyor. Witsel. Witsel. Şatov'un asistinde Witsel'in golü. bir sıfır geride başladık. Zenit mücadelesine. İleride e, atağa çıkamıyoruz. Problemimiz var. Kokorin fark iki oldu. Zenit iki sıfırı buldu. Evet. Kokorin üç oldu. üç sıfır.
Bu kötü oldu. Monaco Zenit maçı iki iki öyle biterse güzel olabilir. Monaco'ya yenilmemiz de kötü olmuştu ve penaltı dört sıfır olacak gibi. Ajax maçını anımsattı. dört sıfır. dört sıfır mağlup olduk. Averajda galiba lig sonu Şampiyonlar Ligi grubunda sonuncuyuz averajla. Evet. ikide iki yaparsak bu gruptan çıkarız. Juventus'u yenmemiz lazım ve Monaco'yu yenmemiz lazım. Üst üste iki derbi. Trabzonspor derbisi ve Fenerbahçe derbisi ve ilk derbi Trabzonspor deplasmanı. Görüyorsunuz kadroları. Bakalım kazanmamız gereken bir mücadele. Her maçı kazanmamız gerekiyor. Vuruş Onur Recep Kıvrak. İlk derbimiz Galatasaray'a karşı beş birlik galibiyet almıştık. Şimdi Okay Yokuşlu'yla Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Trabzonspor golle başladı. Asist Miroslav Stoch. Hadi çocuklar yüklenelim. Kötü bir şut dışarı. Trabzonspor geliyor. Kafa Mehmet Ekici. Mehmet Ekici iki sıfır. Stoch'tan iki asist. Neler oluyor? Trabzon'da iki sıfır gerideyiz. Evet, orada boşluk vardı. Çok geç gördük. Vuruş Onur Recep Kıvrak. İstatistik şut olarak öndeyiz ama sonuç olarak da onlar öndeler. iki sıfır gerideyiz. Ve artık Talisca yorgun. Yorgun topçuları çıkaralım. Ve penaltı. Adam zaten orada duruyordu. Nasıl penaltı ya? üç sıfır. Muhammed Demir.
Kötü performans sergiliyoruz son iki maç. Alanyaspor'dan sonra bir performans düşüşü oldu. Zenit ve Trabzonspor mücadelelerinde. Evet, Bursaspor liderliğe yükseliyor. üç sıfır. Ee, hadi en azından bir gol atalım. Abubakar'dan performans düşüşü, Gonzalez dört oldu. Trabzonspor'dan da dört yedik. Üst üste iki maç dört, yani sekiz gol yedik. Savunmamız ve kaleci eleştirilmeye hak kazandılar yani. Şimdi içeride Fenerbahçe ile oynayacağız. Fenerbahçe'yi yenmemiz şart. Kadroyu görüyorsunuz Fenerbahçe'de. Evet, yenebiliriz. Savunmamız bu maç umarım daha iyi olur. İki maç sekiz gol gördük kalemizde ve rakip kaleye gol atamadık. E şimdi etkili gidiyoruz. Kafa Abubakar'dan dışarı. Kerim Frei. Abubakar, bunu nasıl bitiremedin Abubakar? Bu maç almamız lazım yoksa Galatasaray liderliğe, biz üçüncülüğe kadar gerileyeceğiz. Hadi dikkatli olalım. Volkan gol izin vermedi. Volkan Demirel gole izin vermiyor. Talisca. Talisca. Hasan Ali Kaldırım uzaklaştırdı. Evet, etkili gidiyoruz. Şimdi kafa, Şikertel topu kendi alanına attı. Martin Şikertel topu kendi alanına attı. bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. Evet. Şimdi vuruş dışarı. Ee, Tolga Arslan'ı alalım. Ve Abubakar'dan bir düşüş var. Ömer Şişmanoğlu'nu oyuna alalım. Ve Tolga Zengin'den arka kurtarış. Şimdi etkili gidiyoruz. Hadi. Volkan Demirel yumrukladı. Talisca ve Şikertel ikinci defa topu kendi alanına attı. Martin Şikertel, Talisca üç sıfır. Talisca Cenk Tosun'un asistinde üç sıfırı bulduk.
üç sıfırı bulduk. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Musa Sow'un kafa vuruşu. Tolga uzaklaştırdı. Kornere çeldi. Şimdi etkili geliyor Fenerbahçe dışarı. Tolga Zengin uzaklaştırıyor. Fenerbahçe geliyor ve üç bir Salih Uçan asist Jermaine Lens. Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı üç bir önde. Evet, liderlik koltuğunu Bursaspor'dan alıyoruz ve Galatasaray'dan ve üç birlik muhteşem galibiyet ve lideriz. Ve Juventus'la önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Gruptan çıkıp çıkmama mücadelesi diyebiliriz bu maça. Bu maçı kazanmamız şart. Sahamızda Juventus'u yenmemiz lazım. İki lider. Juventus İtalya'nın lideri, biz de Türkiye'nin lideri. Juventus etkili başladı. Tolga. Hadi Fener maçındaki gibi oynamalıyız. Evet, savunmada uzaklaştırdık. Hızlı çıkıyoruz. Cenk e, Tosun bitiremedi. Şimdi yüklenişler Juventus'tan dışarı. Juventus yükleniyor. Orada büyük boşluk, dikkat out. Şimdi biz geliyoruz. Abubakar lütfen performansını arttır artık. Şimdi etkili geliyoruz. Talisca'dan kötü bir şut. Juventus etkili geldi, dışarı gitti. Talisca. Bitir artık kaleci. Buffon gol izin vermedi Juventus'ta. Hadi. Yükleniyoruz ama golü bulamadık. Evet. Buffon hızlı davrandı ve topu kaptı. Şimdi etkili geliyoruz. Cenk vurdu Buffon. Etkili geliyor Juventus. Tolga izin vermiyor gole. Kalemizde. Abubakar offside'daydı. Evet, etkili geliyoruz. Dışarı. Evet, şimdi Juventus yükleniyor. Tolga. J C yaptı ortayı. Dikkat. Tolga harika kurtarışlar. Talisca kornere de bir kafa gol olmadı. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. Yorgunluk var. Quaresma'yı aldık. Hadi bakalım.
Vur Aboubakar. bir sıfır öndeyiz. Asist Quaresma, gol Aboubakar. Dikkatli olalım lütfen savunmada. bir sıfır öndeyiz. Süpersiniz çocuklar. ikiyi de bu sakır atlayacağız. Hadi Juventus'u yenelim. Evet. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Juventus çıkıyor şimdi. Büyük boşluk var. Offside. Higuain offside'daydı. Evet. Patrick Evra uzaklaştırdı. Şimdi korner. Hadi bir kafa gol olsun. Savunma uzaklaştırdı. Yine korner. Hadi kafa ve Pjanic topu kendi alanına attı. Juventus'ta iki sıfır. iki sıfır öndeyiz. Evet. Her şey son maça kalacak. Monaco maçına. Zenit de üç bir önde. Evet. Evet. Çok heyecanlı ee, olacak. Anlaşıldı. Part dört videosunda göreceğiz ve iki bir oldu. Topu kendi alanımıza attık. Quaresma, dikkatli olalım. iki iki olmasın lütfen. Harikasın Atınç. Uzaklaştırdı. Dikkat. doksan artı bir dikkat. Offside. Hadi bitir hakem, bitir hakem, bitir out'a ve bitti. üç puan bizim oluyor. Evet, bizim oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, Part üç videomuzun sonuna geliyoruz. Part dört videosunda görüşmek üzere.